Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybewk. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? craftrise bedwars oynuyoruz. Daha fazla craftrise bedwars için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu da arkadaşlar çok güzel bir texture pack hakkında olacak. O zaman hadi oyunumuza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu videonun başında da söylediğim gibi çok güzel bir texture pack hakkında olacak. Niye çok güzel diyorum? Çünkü arkadaşlar ben yayınlarda bu texture pack'le oynuyorum ve bu texture pack'i yayındaki arkadaşlarımız da çok beğenmiş. Ben de neden videosunu çekmeyeyim dedim ve şimdi bunun videosunu çekiyorum. Birazdan da zaten texture pack'i nasıl indirebileceğinizi söyleyeceğim. Şöyle serice bir yana gidelim abi. Serice bir yana gidelim. Ben normalde bu yol yaptığım kısımları kesiyorum ama bazıları da mesela yol yaptığım yerleri görmek istiyor. O yüzden şöyle yol yaptığım yeri falan da koyayım, hani enayi gibi, yok enayi demeyeyim. Enayi değil, enayilik değil, hayır. Şaka yapıyorum. Normal yol yapmıyorum, hani speed bridge falan yapıyorum. Sadece çaprazlarda normal yol yapıyorum. Hani onu da bilin istedim. Şimdi bu arkadaş spawn olacak. Selamünaleyküm Goodman. Goodman. Öleceksin dostum. Bye bye. Kendine iyi bak. Kılıç, TNT bloklar. Temiz hocam. Şimdi bu texture pack'i nasıl yükleyebilirsiniz onu da söyleyeyim hemen. En başta Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Discord sunucusu zaten açıklama kısmında var. Oraya da gelin zaten. Hani sadece texture pack için değil, video attığım zaman falan direkt haberiniz oradan olabiliyor. Veya yayını açtığım zaman direkt haberiniz olabiliyor. Abi çok saçma aşağı düştüm ya. Çok deli deli saçma aşağı düştüm. Elmasları da şöyle bir alalım. 3 tane mi elmas çıkmış oyunun başından beri? Saçmalık, saçmalık abi. Her neyse, baştan alıyorum. Biraz önce çok saçma bir şekilde düştüğüm için konuşmam yarım kaldı. Video indirmek için arkadaşlar Discord sunucumuza geliyorsunuz. Açıklama kısmında zaten linki var. Oradaki linke tıklarsanız zaten sunucumuza gelebilirsiniz. Hem Discord sunucusuna gelirseniz attığım videolardan da direkt haberdar olabilirsiniz. Veya canlı yayın açıyoruz arada bir. Orada sizlerle birlikte oynuyorum. O yayınlara da gelebilirsiniz bu şekilde. Discord sunucusuna geldikten sonra Texture Pack diye bir tane oda olacak. Oraya linkini koyacağım. Oradaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Şimdi bazıları diyecek
Ulan niye bu kadar uzattım videoyu, sadece texture pack indirmek için girdim.
abi ben de yani videoyu izleteyim daha. Videoyu ben de izleteyim ama ya. Her neyse. Abi videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü videoları sonuna kadar izlerseniz bana gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Çünkü YouTube'un algoritması şu şekilde çalışıyor. Bir videonuzun ortalama görüntülenme süresi, yani şöyle diyeyim, birisi bir videonun bir dakikasını izliyordur, birisi 5 dakika, işte o videonun ortalaması mesela 3 dakikadır, anladınız mı? Bu değer ne kadar fazla olursa YouTube o video o kadar fazla öneriyor. Ama hani fazlalıktan da kastım şu: adam bir saatlik video atmıştır, biri gidip yarım saatte izlemiş olabilir. Olay bu değil. 5 dakikalık videodur diyelim. Birisi dediğim gibi 1 dakika izlemiştir, birisi 5 dakika. Yani ortalaması 3 dakikadır. Yani bu videonun %60'ı izlenmiş diyor YouTube. Ben o zaman bunu önermeliyim diyor mesela. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Bana destek olmak istiyorsanız da tüm videoları sonuna kadar izlemeniz benim için gayet yeterli. 4 tane takım yaşıyor zaten, biri benim. Diğerlerini bir kırmak gerekiyor.
Ortaya yol yaptılar mı ya acaba? Oo, Turkuaz gitti. Turkuaz gitti. Let's go. Ender Pearl'ümü de yaptım güzel bir şekilde. Aa, kırmızı. Kırmızıyı gördüm. Hemen yanımdaymış ya. Ender Pearl'ümü atayım oraya, yok edeyim. Hatta Ender Pearl atmayacağım. Boş harcamayacağım. Yol yapacağım. Zaten maviye doğru gidiyordu. Beni görmez bence. Evet, ateş topuyla uçar mıyım? Aa, mor geliyor. Mor geliyor. Mor geliyor. Bak, team falan yapıyorlar. Team falan yapıyorlar. Bir tane görünmez geçeyim bence. Ölmek istemiyorum çünkü sonra. Tamam, kırmızıyı kırdım. Kırmızıyı temiz kırdım. Beni bence göremez. Şöyle bir tane gapple yiyeyim. Tamam. Böyle. Tamam tamam tamam. Mor! Mor seni de yok edeceğim. Mor. Mor seni de yok edeceğim. Dostum seni de yok edeceğim. Güzel, moru da öldürdük. Mor nerede? Mor çok uzakta. Mor çok uzak. O adamı TNT bombardımanına tutacağım. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Geliyor mu? O geliyor sanki, değil mi? Şurada. Bu adam kimleri kimleri kırıp gelmiş buralara. Helal olsun ya. Adam oyunu bir yandan da hak ediyormuş aslında. Bayağı adam öldürmüş. Yalnız şey dostum, sen beni aşağı atarsın biliyor musun? Sen beni aşağıya atarsın bak, yalan yok. Uç bakayım. Güzel, görüşürüz. Oo.
Oo, çok kritik.
Orada olsam var ya ölmüştüm. Adam aşağı atıyordu yanlışlıkla. Tamam, güzel, çok iyi. Morun base'ine artık yavaştan geldik. Benim base'im şurası yani. Diğer taraftan oynasa zaten beni kıracak. Açıkçası. Saklanıyor mu, ne yapıyor? Bana mı gitmeye çalışacak acaba? Ben ne güzel TNT bombardımanı yapacaktım ama ya. Bana gidiyor. Git, bana ne? Benim Ender Pearl'üm var. Ben ata ata yetişirim ki sana. Yetişeceğim ben sana bak. İzleyin abi. Yok, yetişemem. Yetişir miyim? Yetişemem. Yetişirim ya. Yetişirim, yetişirim, yetişirim. Bakın şunu şöyle atıyorum, tamam mı? O tutacak mı? Kırdı ya beni. Beni kırdı. Kırıldık bir. Evet, kırıldık. Ah be, üzücü. Oo, şimdi de elmasıma mı gidiyorsun? Şimdi elmasıma gidiyor. Şöyle. Tamam. Şimdi tam sırası. Selamun aleyküm mor. Mor öleceksin mor. Mor öldün. Görüşürüz. Evet, videoyu çok güzel bir şekilde çıkartıyoruz. Texture Pack'i indirmek istiyorsanız açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord'dan da güvenli bir şekilde yükleyebilirsiniz. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.